Bugün ilçemizi geziyoruz programıyla yine sizlerle beraberiz. Develimizde tarih kokan bir sokaktayız. Camikebir Mahallesi'nde. Size Camikebir Mahallemizdeki tarihi evleri tanıtacağız. Yanımızda mahalle muhtarımız Mustafa Kalkanlı var. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba İsa Bey, hoş geldiniz. Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Sizin de bahsettiğiniz gibi ben bu mahallenin şu anda mevcut muhtarıyım. İsmim Mustafa Metin Kalkanlı. Ee, burası tarihi Ulu Camimiz. Ee, zaten tarih falan üstünde yazar. Ee, Everek Cami Kebir diye geçer ama burası Ulu Cami. Manisi Bayali bin yüz kırk üç e, tarihinde yapıldığı söylenir. E, tabii ki eskilerimiz var mahallemizde. Çok eskiden rahmetli olanlar falan var. E, buradan da şunu söylemek isterim. Allah rahmet eylesin hepsine. E, daha eskilere dayandığını söylerler. Mesela e, camimizin bu minare kısmında işte arka tarafında mezarlıklar falan var. E, söylentilere göre işte e, daha önce cami yapanlar, işte yaptıranların mezarlığı falan derler. Ondan sonra yine e, ermişlerimizden biri var. E, onun da mezarlığı var. İnşallah oralarda gezeriz, e, bakarsınız. Camimizin içerisine de geçelim. Bakın isterseniz.
Camiyi tanımak istiyoruz ve mahallenizi de tanımak istiyoruz. Evet, e, şu anda camimizin içindeyiz. Muhtarım, cami gerçekten çok harika. E, sütunlar üzerine kurulmuş bu cami.
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim, gerçekten e, tarih kokan bir camimiz. E, ayrıyeten camimizin bazı özelliklerinden bahsetmek isterim. İşte geçtiğimiz sene bir deprem yaşadı ülkemiz. E, Allah'ım bir daha yaşatmasın. E, rahmetli olanlara da mekanları cennet olsun. E, camimizin e, depremle ilgili de bazı özellikleri var. E, örneğin e, diyelim camimiz depremde zarar gördü mü görmedi mi? Bunu en büyük anlayacağımız bu görüntüler. Yani buralar e, dönmediği takdirde bil ki camimiz e, bir yerlerinden zarar görmüş oluyor.
Bu depremle alakalı mı yapılmış muhtarım?
Aynen, aynen. Geçmişte depremle alakalı yapıldığı söylenir. E, ayrıyeten e, camimiz yakın bir dönem demeyeyim de e, tahminim belki e, beş altı yıl önce falan bir tadilat olmuştu. Biliyorsunuz camimiz tamamıyla vakıflara ait olan bir bölge.
Evet.
Şimdi girişten e, bu mesafede başlar, e, hocamızın namaz kıldırdığı yere kadar yükselir.
Girişten bu tarafa doğru yükseliyor. Kat kat.
Aynen yükselir kat kat. İşte şu anda yani şöyle düşünün, bir ızgaranın üzerindeyiz.
Ama en yüksek noktadayız.
Tabii en yüksek noktadayız. E, ayrıyeten e, o dönemde geldiğimde işte mahallemizde e, camimizin restore yapıldığında bazı şeyler ilgimi çekti. İşte tabanında öyle bir kum var ki yani çok incecik, e, sanırsın e, deniz kumu gibi.
Camikebir mahallemizi gezmeye devam ediyoruz. Ee, bu mahallede ben yıllardır çocukluğumdan beri bildiğim bir yer var. Ee, binanın altından su geliyor. Muhtarım, e, bu su nereden geliyor? Bunu bir açıklar mısınız?
İsa Bey, e, öncelikle şöyle söylemek isterim. E, bu suyun nereden geldiği vatandaşlar tarafından bilinmemekte. Ancak evlerimizin e, alt tarafından gelir, tamamıyla bir kaynak suyu.
Bu su hiç eksilmiyor mu muhtarım?
Hiç eksilmez. Sadece yazın e, mevsimler mesela çok sıcak olduğunda hafif bir azalma olur. E, ayrıyeten e, buradan akan sudan işte evlerinde sular kesildi mi vatandaşlar ihtiyaçlarını giderir. İleri tarafta havuzumuz var. E, oraya gider su. Orada e, havuza dolan suyla çevredeki vatandaşlar işte bahçelerine ektiklerini, diktiklerini yani buradan sulayarak e, yetiştirirler.
Evet. Bu e, yaz kış demeden bu su devamlı akıyor.
Sürekli akar. E, ayrıyeten suyun tam aktığı bölgede bayağı bir büyük e, oyma bir havut var.
Bu aşağı kısımda mı?
Evet, aşağı kısmında e, mesela şöyle söyleyeyim, duvarlar e, sonradan işte sıvanmış, boyanmış. E, normalde burada bir kemer var zaten belli.
Evet.
E, ayrıyeten duvarlarda bazı işlemeler var. İşte bunlar sıva boya olduğu için tamamıyla üzeri kapatılmış.
Evet. Zamanla yapılan tadilatlardan dolayı.
Aynen, aynen. Zamanda yapılan tadilatlardan dolayı. E, en sonunda zaten tavan kısmında biz yaptık. Çünkü bayağı bir berbattı.
Değerli takipçilerimiz, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aslında Develi'mizde çok güzel tarihi yerler var. Bunu Develi halkımızın bir kısmı biliyor ama bilmeyen de eminim çoktur muhtarım.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Sizin burada da bayağı yer var.
Burayı bilmeyenler e, çok.
Eski tarihi olan yerler. Bizim burada belediyemizin bu tarihi yerleri değerlendirmesini, restore yapılmasını ve halkın hizmetini açmasını istiyoruz. Bu konuda da çok güzel bir şey olur. Doğru mu muhtarım?
Aynen, e, belediyemizden yani biz bunu defalarca talep ettik. E, inşallah yani bundan sonraki süreçte de önümüz biliyorsunuz yaz.
Evet.
E, bu Orza'nın e, taban kısmı yapıldı ama bu çevresinde de bir restore yapılsa, güzelleştirilse tabii ki iyi olur. Çünkü dışarıdan gelen vatandaşlarımız var. Yani Develi'deki tarihi yerleri gezmek istiyor, mahallemizdeki tarihi yerleri gezmek istiyor. Şöyle mahallemize, Develi'mize yakışır bir şekilde olması tabii ki güzel olur.